1 MAYIS'ta herkesi kortejlerimize davet ediyoruz. 1 Mayıs, işçi sınıfının uluslararası birlik, dayanışma ve mücadele günüdür. Yazıldığı gibi, kolay kazanılmış bir ad ve simge değildir 1 Mayıs. Tüm dünyadaki işçiler, emekçiler, devrimciler, sosyalistler, emekten yana olan tüm güçler ve insanlar için özel bir anlam ve büyük önem taşır. 134 yıllık bir emek hikayesi. Katliamlar, ölümler, işkenceler, baskılar, yasaklar görmüş, yaşamış ve bir büyük emek üzerinde bugüne gelmiş, simge olmuştur. Bundandır, emekçilerin, devrimcilerin, sosyalistlerin 1 Mayıs titizliği, heyecanı, hazırlığı ve meydanları doldurmak, çeşitli şekillerde mücadele alanlarında olmak, şiarlarımızı haykırmak, hepsi 1 Mayıs'a dahildir. Bizler 2023 1 Mayıs'ında yine İstanbul, İzmir, Adana'da kortejlerimizle birçok ilde katılımcı olarak alanlarda olacağız. Halkların kardeşliği ve eşitliğini, emekçilerin kurtuluşunun devrim ve sosyalizmde olduğunu haykıracağız. Mahir'i, Hüseyin'i, Ulaş'ı alanlara taşıyacağız. Devrimci kurtuluşumuz için, haydi alanlara çağrımızda ifadesini bulan kortejlerimizde, sesimize ses, gücümüze güç olmak için, özellikle bu geleneğe emeği geçmiş tüm yoldaşlarımızı davet ediyoruz. Haydi, gerçek kurtuluşun devrimci kurtuluşta olduğunu birlikte haykırmaya. Dostluk ve Kültür Derneği -DKDER.
Hazırız biz savaşmaya, cephelerde haykırmaya.